Vaiz olarak ölüm yeterlidir. En güzel vaazı, en güzel nasihatı yapmaktadır şimdi bize. İşte onu düşünebilmek, o nasihatı alabilmek, ona dalabilmek, ona girebilmek, tefekkür edebilmek, tezekkür edebilmek. Kardeşlerim, o hal için buradayız. Onu bize anlatıyor ve diyor ki bil emsi kuntu mislek. Dün ben sizin gibiydim. Gaden tasiru misli. Yarın siz benim gibi olacaksınız diyor vaaz eden en büyük vaiza ablamız, annemiz bize öyle söylüyor şimdi. Yarın birimiz de inşallah söyleyeceğiz ama işte onu anlayabilmek. Hep söyleye geldiler. Hazreti Adem'den bu yana insanlar bize nasihat ede gelebildiler, geldiler. Kimimiz aldı, kimimiz alamadı. Alanlardan eylesin Allah cümlemizi inşallah. Zira bu İmam-ı Azam Efendimizin de vasiyeti, kendi yazdığı ve kendisinin de kabrine yazdığı. Ya vakifen bi kabri, ey kabrin başına, ey cenazem başına, beni ziyaret maksadıyla gelen kişi mütefekkiran bi emri, beni düşün, beni geçir aklından ki bil emsi kuntu mislek, dün ben senin gibiydim, gaden tasiru misli, yarın sen benim gibi olacaksın yazdırmış. Çok manidar bulmuş ki merhum hepimizin bildiği ve hakkında hepimizin şehadet ettiği, her birimizin bir hatırası olan merhum Hacı Osman Efendi. Seyitlerden olan Hacı Osman Efendi'nin kabri başında da aynı şey yazılı. İmamının, efendisinin bu sözlerini, kabri başındaki yazılı olan sözleri o yazdırmış. Evet, işte böyle manalarla gidebilmek, o sözü kabir başında hak edebilmek ve hakikaten düşündürebilmek, öldükten sonra da vaaz edebilmek. Birilerinin kabrinin başına varıyorsunuz, kala kalıyorsunuz. Diyorsunuz ki ne güzel nasihat ediyor. Burada beklemeliyim, kalmalıyım, şunları anlamalıyım, şu sözleri ben dinlemeliyim diyorsunuz. Evet, öyle olabilmek, hayatı böyle yaşayabilmek. Böyle yaşadıktan sonra da böyle güzelliklerle, helallıklarla, canı gönülden verilmiş şehadetlerle gidebilmek. İşte şimdi oradayız biz, helallik safhasındayız. Helallaşacağız gönülden, şehadet edeceğiz ki yakınları, bizim yakinen bildiklerimiz, şehadet edebilenlerden, bizim şehadetini öğrenebileceğimiz, bildiğimiz, şahitlere şahit olabileceğimiz, Efendimizin de şahit ol ya Rab diyerek insanları şahit tuttuğu gibi şahit tutabileceğimiz şehadet ve helallik. Kardeşim de şimdi bu helallik vazifesini ona devrediyor.
Hocam Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Evet. Saygıdeğer muhterem kardeşlerim, Merhume Emine annemizin Rabbim var olan hatalarını affeylesin, kusurlarını mahveylesin, günahlarını örtsün Rabbim. Rabbim bizleri de bu tablolardan ibret alabilmeyi, ahir ömrümüzü, yani bundan sonra kalan ömrümüz ne kadar ise iman ve Kur'an ölçüsünde tamamlayıp kamil bir mümin ve Müslüman olarak hak emri vaki olduğu zaman çene kapayıp bu tabutun içine yatmayı Rabbim bizlere de nasip eylesin. Muhterem büyüklerim, merhume Emine teyzemiz, Emine annemiz son bir kez siz sevdiklerine, dostlarına, komşularına elveda derken tabiri caizse bunun yanında ahiret hayatına taalluk eden kul ve komşuluk haklarınızı sizlerden helal etmenizi istiyor lisani hal ile. Evet, yakinen siz komşuları, mahalle sakinleri tanıyanları olarak sizlere ben soruyorum. Merhume Emine annemiz dünya hali hayatında Allah'a inanan, iman eden, iman etmiş olan iyi bir Müslüman, iyi bir mümine hanımefendi, iyi bir komşu olduğuna, iyi bir anne olduğuna siz şahitlik eder misiniz? Bu vesileyle kendisine dünyevi, uhrevi, maddi manevi, insani, İslami kul ve komşuluk haklarınızı helal ediniz. Allah rızası için helal ediniz. Mahşer sabahı tekrar bir daha talep etmemek üzere o büyük mahkemede tekrar talep etmemek üzere tekrar tekrar helal ediniz. Cenab-ı Mevla bu güzel samimi şehadetinizi, hak helalliğinizi yüce katında kabul buyursun.